Merhaba arkadaşlar. Evet, ek atamaya sıcak bakılıyor haberi. Ayrıntılara e, geçmeden önce tabii ki sizler de ek atama ile ilgili desteklerinizi hem abone olarak hem de bu videoyu beğenerek öne çıkartabilirsiniz. Ek atamayı inşallah gündeme daha da getireceğiz. Şunu söyleyelim. Ek atamaya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sıcak baktığı söylentileri şu anda devam ediyor. Ki zaten biz mantıklı olarak da düşünürsek buna zaten böyle düşünebiliriz. Yani e, sıcak baktığını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın düşünebiliriz. Çünkü özellikle seçimler yaklaşıyor ve seçimler yaklaştığından dolayı birçok Cumhurbaşkanı adayı da yüz bin öğretmen atamasını vurguluyor da vurguluyor. O yüzden bunun yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan da tabii ki atama yapmadan bu işi bence bırakmaz. O yüzden ek atamaya zaten genel olarak mantıklı da biraz düşünürsek sıcak baktığını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın az çok söyleyebiliriz. İnşallah ek atama olacaktır ki bu ek atama da inşallah öğretmenlerimizin istediği bir ek atama olacaktır, istediği gibi olacaktır. Şunu söyleyelim. Evet, e, bu konuyla alakalı resmi bir şey yok tabii ki sıcak baktığına dair ama söylentiler bu yönde. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ek atamaya e, yapacağı, ek atamayı yapacak gibi gözüküyor birazcık Cumhurbaşkanı Erdoğan. İnşallah bu e, durumda da inşallah ek atama olur. Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verir. İnşallah ek atama bu süreç içerisinde de olur. Zaten dediğimiz gibi birçok siyasi lider bunu e, gündeme getirdiğinden dolayı e, öğretmenler de ek atama olma ihtimali o yüzden gittikçe daha da artıyor ki inşallah biz de bunu gündeme getirmeye devam edeceğiz sizlerin de destekleriyle. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri de haberdar etmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone de olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.